Merhabalar, Profesör Doktor Serkan Çınarlı, İzmir Bakırçay Üniversitesi Hukuk Fakültesi İdare Hukuku Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda da lisansüstü eğitim enstitüsünde müdür olarak görev yapıyorum. Enstitümüzde sağlık hukuku alanında tezli ve tezsiz yüksek lisans programı ve doktora programımız mevcut. Söz konusu program multidisipliner bir program. Yani hem hukukçuların hem de sağlık çalışanlarının birlikte multidisipliner anlamda çalıştıkları bir program. Programın amacı tıbbi uygulamalardan doğan hukuki ihtilafların çözümü konusunda hem doktrindeki hem de Türk yargı sistemindeki kararların incelenerek, analiz edilerek uygulayıcılara ve bu konuda çalışma yapacak, doktrinde yer alacak, akademide yer alacak olan kişilere fayda sağlamaktır. Program yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de sağlık hukuku alanında açılan programların üçüncüsüdür. Öğrenciler hukuk fakültesi mezunlarının dışında tıp fakültesi mezunları, hemşirelik, eczacılık, sağlık bilimleri fakültesi, İktisadi İdare Bilimler Fakültesi mezunlarına açık olduğu için oldukça geniş bir kitleye hitap etmektedir. Bu nedenden dolayı da oldukça fazla talep gören ve katılımı olan bir programdır. Çünkü uygulama alanı, sahası çok fazladır. Türkiye'de sağlık hizmeti alanında çalışan hem yargı teşkilatında hem de bizzat hizmeti görenler tarafından oldukça benimsenmiş ve istenen bir program olarak görülmektedir. Sağlık hukuku alanında doktora programımızın kabulü yeni geldi. 2021 bahar dönemi itibariyle öğrenci alacak. Tabii doktora programları çok özellikli programlar. Özellikle bu alanda akademisyen yetiştirme sorumluluğuna sahip olduğumuz için bu konuda özellikle tez yazımı konusunda uluslararası işbirliklerine girerek öğrencilerin yurt dışında eğitim görmelerini sağlayacak bir takım planlamalar içerisindeyiz. Özellikle kurumumuza yüksek lisans eğitimine başvuracak adaylarda aradığımız şartlar Türkçe bir eğitim olduğu için biz sadece ALES programından başarılı olma koşulu arıyoruz. Bunun dışında doktora programları için 55 YDS puanı gerekmektedir. 70 de ALES puanı gerekmektedir. Bunlar standart olarak zaten Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından istenen özellikler. Biz bunun dışında en çok beklenti içerisinde olduğumuz konu İlgi alanının kişinin bu yönde olması. Çünkü sağlık hizmetlerinin yürütülmesinde çalışan ya da yargı teşkilatında çalışıp bu konuya, bu tarz davalara ilgi duyan arkadaşları özellikle bu programı bekliyoruz. Çünkü çok fazla çalışma yapmak isteyen aday bulunsa da ilgi alanı bu yönde olan adayların çok daha başarılı olduğunu görüyoruz. O yüzden özellikle ilgisi bu yöne fazla olan adayların programa katılmasında büyük yarar görüyoruz. İzmir Bakırçay Üniversitesi Lisansüstü Eğitim, Sağlık Hukuku, Yüksek Lisans ve Doktora programına katılacak olan adayların özellikle bu alanda çalışma yapan öğretim üyesi arkadaşlarımızı bünyemizde barındırdığından dolayı büyük bir şevk ve mutluluk içerisinde programı yürüteceklerine inancımız sonsuzdur. O nedenle programa arkadaşlarımızı bekliyoruz ve onları aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağımızı ifade ediyoruz.